Selam. Günaydın. <laughs> Yeni uyandım. Bugün su orucumun ikinci günü. Dün canım hiçbir şey istemedi. Çok ilginç. Hiç yemek falan hiçbir şey istemedim. Maşallah. Şeytan kulağına kurşun diyoruz. Ee, acıktım biraz dün ama şeydi. Açlık değildi. Hani böyle cık, midem mi kazındı ya? Ha, yok. Hadi su içeyim. Öyle bir şeydi. Bir açlık yoktu. Ee, not tutacağım bu arada. Tabii abi, bunları hep unutuyorum. Hep unutuyorum bunları. Dünden bugüne bir kilo sekiz yüz gram kilo vermişim. Lütfen. bir kilo sekiz yüz tam. Bu beni çok mutlu etti. Büyük ihtimalle vücudumdan su attım ama olsun. Kilo kilodur bizim için, değil mi? İngiliz tuzu içeceğim bugün. İngiliz karbonatı. Ha, o. İngiliz tuzu. Onu içeceğim birazdan. Beraber içelim. Çünkü tadı berbat. Onu insanlar içemiyor. İp atladım. Ama bin tane değil. Dün bir yorgundum ya. Kaç tane atladım? altı yüz tane ip atladım. Bugünden itibaren bine başlıyorum ama. Bin atlayayım yani. Sonracığıma karın egzersizi falan yapmadım. Çok tembeldim dün. Bayağı tembeldim. Evdeydim de. Bir markete gittim geldim. Hafta sonu zaten. Ne olabilir ki? Neyse. Güzel dönüşleriniz için teşekkür ederim. Şimdi gideyim. İngiliz tuzumu hazırlayıp geleyim. Ondan sonra içelim. Hadi bakalım. Biz geldik. <laughs> Şimdi efendim. Bu nedir? Nasıl kullanılır? Niçin kullanılır? Normalde ağzı böyle yapışkanlıydı. Ben kullanacağım, kullandığım için açtım daha öncesinde. Şimdi tekrar kullanacağım. Tadı berbat. O, o konuda anlaşalım.
Bir kaşık yeter. Dolu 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 bir kaşık çünkü. Şimdi bunu, şimdi bunu içebilmem için içine limon sıkacağım. Çünkü sade tadı iğrenç. Limonlu tadı da iğrenç. Ama en azından içilmeye çalışılıyor diyelim. Şimdi ee, İngiliz tuzunu kullanmadan önce dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsediyorum. Bir kez. Kesinlikle altı saat yemek yememiş olmanız gerekiyor. Çünkü tüm mideyi boşalttığı için midede sindirimi sağlanamamış her şey bağırsağa yolluyor. Ve bu noktada da bedeninize zarar verebilir. O yüzden dikkatli kullanmanızı tavsiye ederim. Bunu içtiğiniz zaman evden çıkmamanız gerekiyor. Çok bol su tüketmeniz gerekiyor. Çünkü vücuttaki tüm suyu emiyor ve vücut temizliği sağlıyor. Bu nedenle de bol su tüketin. Bunu içtikten sonra üzerine bol bol su için. Bir de şöyle bir şey, genelde diyorlar ki gece yatmadan önce için ya da gündüz kalkınca için, bir iki saat içinde e, vücut temizliğiniz sağlanır. Ben genelde sabahları içiyorum kalkınca. Evde ufak tefek hareketler yaptığınızda zaten vücut hareket ediyor falan derken o bir bakmışsınız bütün bünye tertemiz. Onu içmek istemiyorum. Ay, bunun üzerine biraz soğuk su koyacağım. Lık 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 bitireyim. Hazır mıyız? Şimdi bu arkadaşı bir kere de bitireceğiz. Hadi şerefe. Ay çok kötü.
Ah, hala var. Hala biraz var. Ah, çok kötü. Demir yalıyormuşum gibi. Ah. Ay çok azıcık kaldı. İçmem lazım. Allah'ım çok kötü. Ay sen affet. Ay bu ne? Bırakacağım ben bu hayatı. Ah. Ah. Kusmak istiyorum. Gerçekten kusmak istiyorum. Tadı çok kötü. Ay. Allah'ım ne olur ya. Bugünlük de bu kadar. Allah yarın tekrar görüşmek üzere. Daha yeni kalktım, spor falan yapmadım. Yarın spor yapıp yapmadığımı ve de kaç kilo verdiğimi söylerim. Kendinize cici bakın.